Merhaba sevgili dostlar, Tarot Lille YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ayşe ben. Umarım keyfiniz, sağlığınız, sıhhatiniz yerindedir. Her şey yolundadır. Geri kalan her şey hallolur. Bunu hiçbir zaman unutmayalım. Hadi gelin güncel eril, dişil enerjiler ne durumda? Duygu, düşünce, eylem olarak bakacağız. Eril için e, Klasik Rider Tarot destemi kullanıyorum. Dişiller içinse Mistik Cadı Tarot destesi kullanacağım. Haydi bakalım. Umarım enerjilerimiz doğru yönde akar. Ben de niyet ediyorum doğru enerjileri size aktarmaya ve hemen erilin duygularıyla başlamak istiyorum müsaade ederseniz. Bu video zamansız zamana niyetlidir sevgili dostlar. Ne zaman rastlarsanız enerjiler o zaman aktif olacaktır. Onu da belirtmiş olayım. Şimdi üç kart seçeceğim erilin duyguları için dişile karşı. Şöyle çevirelim. Para beşlisi, değnek sekizlisi ve kupa ikilisi. Wow. Hemen dişilin erile karşı olan duygularına da bakalım. Dişilimiz erile karşı, eriline karşı neler hissediyor? Aklındaki erile karşı, tabii her eril değil. Aklındaki kişi, bir şeyler hissettiği kişi olan erile ne hissediyor bakalım. Tılsım altılısı, asa kralı, asa kraliçesi. Uhu, harika. Wow. Burada bir ruh eşi, burada bir e, ikiz alev var. Kesinlikle. Burada e, dişilden başlamak istiyorum. Dişil, erili e, kendisine çok çok uygun bir karakter. E, tip olsun, ruh olsun, fizik olsun, her şey olarak çok e, kendine uygun, o her şey olarak yalnız e, kendine uygun biri olarak görüyor. E, ben neysem o da o şekilde, benim en iyi meçim, en iyi karşılığımın bulduğu eril bu eril olabilir diyor. Ay ne kadar güzel. Ve şöyle bir şey var, e, aramızda diyor alma verme dengesinde bir eksiklik var. Ben ona daha çok yaklaştığımı, daha çok verdiğimi hissediyorum. Ondan aldığım kadar e, keşke ben de ona o kadar versem. Daha çok veriyorum, daha az alıyorum gibi bir enerjisi var dişilin eriline karşı. Erilin e, dişile karşı olan duygularında ise bir yoksunluk var. Sanki eril dişilden uzak, dişilden yoksun kalmış, özlemiş, e, yokluğunu hissetmiş ve iletişim kurmak, kesinlikle hemen kavuşmak, buluşmak isteği var. Duygularında bu var. Buluşalım bir an önce, kavuşalım var. E, çoğu iletişimde ama uzak gibi.
E, aralarında mesafe olmuş olabilir. Birbirlerine kırgın olabilirler. E, yani böyle bir e, yoksunluk duygusu var. Benim dişilim yanımda değil ki duygusu var erilde. E, düşüncelere geçiyoruz. Hadi bakalım ne düşünüyor? Eril dişile karşı neler düşünüyor? Eril dişiline karşı neler düşünüyor? Bakalım neler düşünüyorsun? Eril söyle bize. Açıl. <laughs> Oh, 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 oh. Kupa ası, kılıç ası ve e, İngilizcesini söyleyecektim. Kupa altılısı. Harika. Peki, çok güzel. Şimdi geldik buraya. Dişil erile ne düşüncelerde, neler düşünüyor? Dişil erilini düşündüğünde aklına neler geliyor? Kafasında neler var? Bakalım. Tılsım dokuzlusu, tılsım üçlüsü. Oh, dişil parayla. Kupa altılısı. Hey, inanmıyorum. Bakar mısınız? Hem e, erilin düşüncesinde hem dişilin düşüncesinde iki tarafta da kupa altılısı çıktı. Yok, burada kesin bir ruh e, ikizi, ikiz alev, ruh eşi, ne derseniz deyin öyle bir bağlantı var. Bu herhangi bir eril dişil okuması değil. E, yok, gerçekten aralarında çok güzel, e, ruhani, kalpten bir bağ var. Ah, çok güzel. Gerçekten çok güzel. Şimdi şöyle, Eril'den başlayalım. Eril'in e, düşünceleri dişile karşı. Eril e, gerçekten bir özlem duyuyor. E, dişilini gördüğünde, onunla konuştuğunda bambaşka bir tamamlanma hisseden bir eril var burada. E, ve sanki hani e, bilemiyorum ne durumdasınız, tabii ki kolektif açılım olduğu için herkes de farklı cereyan edecektir durumlar ama eril dişille çok güzel bir başlangıç yapmak istiyor. Yani aşk konusunda, yeni bir sayfa açma konusunda, her konuda yeni bir başlangıç yapma enerjisi görüyorum erilden dişile karşı. Çünkü artık onu o kadar kabullenmiş, o kadar içselleştirmiş ki onu dünyasında başka bir yere koymuş dişilini ve onunla yepyeni, bakın yepyeni, eski ilişkiniz olabilir, uzun süredir süre gelen bir ilişkiniz olabilir, fark etmez. Yeni bir sayfa, yeni bir e, nasıl diyeyim, e, kalpten yeni duygularıyla coşmuş, yani yeniden e, bir, bir şeyleri başlatmak istiyor sanki. Yani erilde müthiş bir başlangıç çıktı, bir başlangıç enerjisi, bir yenilenme enerjisi, sıfırlanma enerjisi çıkmış. Ama çok güzel. Hem duygularında hem fikirlerinde. E, harika, harika. Çünkü yani hakikaten dişili başka bir yere koymuş.
Peki dişil e, erile karşı neler düşünüyor diye baktığımda bir kere hani bir mukabele, aynı şeyleri düşünüyor. Aynı şeyleri eril ne düşünüyorsa dişil de onun için onları düşünüyor arkadaşlar. E, kupa altılısı çıktı onda da. O da eriliyle tamamlandığını zaten bunu ilk başta duygularında da çıkar, yani söylemişti. E, dedi ki bu kişi, bu eril tam bana göre bir eril. Benim her şeyime hitap eden bir kişi. Nitekim e, düşüncelerinde de böyle. E, düşüncelerinde de kesinlikle onu o da ayrı bir yere koymuş. E, yani hani onsuz hani nasıl olur bu hayat? O hiçbir zevki olmaz gibi bir düşüncede. Çok güzel. E, bu arada dişillerimiz daha ziyade para işleriyle, para işlerine odaklanmış vaziyetteler gibi görünüyor. E, bir takım e, konuşmalar, toplantılara katılıyor olabilir, iş görüşmelerine gidiyor olabilir, işiyle ilgili, parayla ilgili konulara daha bir eğilmiş gibi. Bu arada dişiller e, bekar ve e, kendine yeten, ayakları üzerinde duran güzel bir kadın olarak çıktılar. Dişil enerjiler burada öyle resmedildiler. Ee, bir de anlaşamadığı bir şey varsa erille sanki onu da uzlaştırma, yani uzlaşmaya gitmek istiyor, anlaşmak istiyor. Ee, aramızdaki buzlar çözülsün istiyor, daha barışçıl yaklaşmak istiyor. Çünkü o da özlemiş, o da farklı düşünüyor işte erili için, onu farklı bir yere koymuş. Evet. Yok, burada kesin bir e, bağlantı, ruh eşi, ikiz alev var bir şey. Çok güzel. Çok çok uyumlu bir çift görüyorum ben burada. İster e, küs olun, ister görüşmeyin, ister görüşün, ister evli olun, ister sevgili olun, ister yeni tanışmış olun. E, güzel bir uyum var burada. Bir uyum yakalanmış ve iki taraf da o uyumdan vazgeçmek istemiyor. İki taraf da birbirine hem duygu hem düşünce olarak çok güzel e, durumlar besliyor gerçekten. Sadece eril bir yoksunluk hissediyor dişile karşı. Hani dişil olmadığı zamanlar sanki böyle e, eksik, noksan hissediyor. Dişil farklı mı? Hayır değil. O da aynı şekilde. O da onunla tamamlandığını, erilin onun için vazgeçilmez, bulunmaz, bulunamaz bir daha olduğunu, bunun kesinlikle tesadüfi bir karşılaşma olmadığını düşünüyor. Wow diyelim mi? Peki. Şimdi eylemine geçelim o zaman. Erilden dişile nasıl eylemler olacak? Aslında düşüncelerinde eylemleri çok net çıktı. Yepyeni bir başlangıç yapmak istiyor eril dişiliyle.
Peki. Eylemlerine bakalım. Kupa sekizlisi, Kılıç Prensi, Değnek onlusu. Ay ne oldu Eril? Dişile geldik. Dişili de kartlarını çekelim. Eylemleri. Dişilin erile karşı eylemleri. Duygu düşünce süper. Eyleme gelince bir cozuttu. Bakalım. Allah Allah. Asa ası, Joker, Tılsım beşlisi. Bakın Tılsım beşlisi burada da çıkmıştı. Eril'in duygularında çıkmıştı. Dişilin de eyleminde çıktı. Hadi bakalım. Ee, küs olanlar, ayrı olanlar, birbirinden uzakta kalanlar, birbirine biraz e, ne derler? Birbirini özleyenler var. Hayatında e, olmayanlar da var. Ayrı olanlar da var aramızda belli ki. Şimdi erilin dişile karşı eylemlerine bakacak olursak. Bir kere bir küsmüş mü, incinmiş mi, incinmiş eril sanki dişile karşı. Ee, söylenen bir e, tatsız söz olabilir. Mesajlaşmalarda bir e, ne bileyim zıtlık, zıtlaşma olabilir. Hmm, ayrılarda hani eril dişili gözlemliyor, stalkluyor olabilir. Çaktırmadan bakıyor olabilir. Bir de erilin bir e, stresi var, sıkıntısı var dişille ilgili. O sıkıntı yüzünden zaten içsel olarak sanki çekip gitsem daha mı iyi acaba gibi bir durumda. Ya da bakın öyle bir yerdedir ki sıkıntılı olduğu bir yerdedir. Bir durumdadır. Dişilinden uzaktadır. Ee, sevdiği dişilden uzaktadır da o sıkıntılı, o e, omuzlarında yük olarak gördüğü ortamdan çıkıp bir şekilde dişiline ulaşmak isteyen bir eril var burada. Eylemi bu. Ufak da olsa e, bu düşüncesi Kılıç Prensi ile eylem yapmak istiyor. Ama bakın düşüncelerinde ve duygularında bambaşka bir eril. Eyleme gelince indi. Evet. Hani kimisi e, konuşur ama e, ne derler? İcraatta sıfırdır ya, icraat yoktur. Lafla peynir gemisi yürümez diyoruz. Ama e, lafla ve düşünceyle olmuyor bu işler. Eyleme de geçmek lazım. Yani e, eyleme dökülmeyen sözler, düşünceler, söylenenler pek bir şey ifade etmiyor maalesef. Sevgili eril, duydun mu? Evet. Şimdi dişilden erile eylemler ne olacak? Bir kere dişilden erile çok güzel bir e, harika bir e, heyecanla bir geliş, yeni başlangıç var. Asa ası, değnek ası. E, as kartları çok çıktı yalnız. Böyle yepyeni bir sayfa açabilirsiniz siz ilişkinizde. Yepyeni, hani sıfırdan başlayalım, gel hadi sıfırlayalım ve yeniden başlayalım gibi bir enerji görüyorum genel olarak.
E, dişil erile evet e, çok güzel bir e, ne derler, küsseler barışma isteği, güzel bir mesaj, güzel bir e, uzunca bir mektup, S M S'le artık maille neyse. E, güzel bir e, başlangıç yapmak istiyor. Yanına bir de Joker kartı gelince şimdi ben oh sıfırdan gel diyor, sıfırdan her şeyi temize çekip yeniden başlayalım seninle. Lütfen beni sensiz bırakma Tılsım Beşlisi. Beni ben sen olmadığın zaman bocalıyorum, iyi olmuyorum, bana iyi gelmiyor. Ee, o yüzden yani kendimi soğukta bırakılmış, çaresiz, zavallı, hiçbir şey yapamayan gibi hissediyorum. Lütfen yanımdan ayrılma, gitme, bırakma beni diyor. İkinci senaryoya geçiyorum. Dişilin kariyerle ilgili sıfırdan yeni bir başlangıç yapma olasılığı da çok yüksek. Bakın, çünkü parasal mevzularda biraz sıkıntı çekiyor ve e, kariyerine de odaklanmış bir dişil görüyorum burada. Para kartları çok çıktı ve yeni bir başlangıcı var. Var. Ve bu tabii bu güzel başlangıç ona güzel enerjiler getireceği için erille olan ilişkisine kesinlikle yansıyacaktır. E, eril daha sıkıntılı çıktı eylem kısmında. Dişil öyle değil. Dişil parasal anlamda, maddi anlamda sıkıntılar yaşıyorsa yepyeni bir yol açılıyor kendisine. Gözün aydın dişil. Hadi bakalım. Çok güzel. Şimdi eylemleri içinde hemen e, Emotions Oracle Cards'tan destek alalım. Birer kart seçelim eylemlerde. Mühürleyelim yani. Netleşelim. Şimdi erilden dişile gelecek olan eylem. Fırtına. Beklenmedik kayıplar ve kaos, tartışma ve uyuşmazlıktan açığa çıkan olumsuz enerjiler. Ne oluyor ya? Aman Allah'ım. Şimdi evet, zaten burada bir sıkıntılı durum var. Bakın, ee, şu değnek onlusu kartıyla beraber fırtına çıktığına göre erilin bir sıkıntısı var arkadaşlar. İşle ilgili olabilir, bambaşka bir durumla ilgili olabilir, ailevi sıkıntıları olabilir. Başka bir hayatı varsa onunla ilgili bir sıkıntısı olabilir. Her şey olabilir. Bunu artık siz kendinize göre lütfen alın. E, bu sıkıntılardan çıkıp sana gelmek istiyorum diyen bir eril var. Eril e, ya da daha önce e, dişiliyle tartıştıysa, tatsız zamanlar geçirdiyse, bir kaos olduysa aralarında o durumdan çıkıp yanına gelmek istiyorum senin. Bu fırtınadan, bu can yakan sıkıntıya götüren durumlardan çıkmak istiyorum artık diyen bir erilimiz var. Kupa sekizlisi ile bu <laughs> bu durumdan çıkıp size doğru, daha doğrusu dişiline doğru, size doğru demem yanlış. Dişiline doğru gitmek isteyen bir eril görüyorum. Hadi hayırlısı diyorum. Dişilden erile. Bu arada eriller biraz incinmiş, söyleyeyim, bir şey olmuş. Yani bir kırgın sanki. Bir kırgınlıkları da yok değil, var. Söylenen tatsız bir söz, söylenen tatsız sözler bir tartışma yüzünden olabilir. Onu da söyleyeyim, onu da gördüm.
Peki dişilin erile karşı eylemi. Labirent. Ay. Şimdi dişil der ki ben uzunca bir süredir seninle sürekli aynı döngü içerisindeyim. Sürekli aynı şeyler oluyor. Aynı şeyden tartışıyoruz. Aynı konulara giriyoruz. Aynı şeyler tekrar tekrar önüme çıkıyor. Ee, seninle değilse bile hayatla ilgili benim böyle bir şu anda mücadelem var. İş konusu olabilir. Ailevi durumlar olabilir. Ee, aynı şeyleri yaşamaktan artık çok sıkıldım. Yepyeni bir başlangıç istiyorum. Yepyeni başlangıçla yola çıkmak istiyorum. Ben artık e, sıkıntı yaşamak istemiyorum. Aynı konular gündeme gelsin hiç istemiyorum. Bıktım bunaldım yeter artık modunda. Bu şekilde bu labirenti kırmak için, bu hep aynı şey içinde dönen dişil bundan çıkmak için e, bir yol bulacak ama çok güzel bir yolu var. Bir yol bulacak. Yol e, mecazi anlamda. E, bir başlangıcı var dişilin. Hem joker kartı çıktı hem asa ası çıktı. Kesinlikle yepyeni tutkulu güzel bir başlangıcı var. Bu erille de olabilir. Hayatında başka bir durumla ilgili de olabilir arkadaşlar. Her şey olabilir. Ee, beni seyreden dişil enerjiler bunu bilecektir, anlayacaktır. Vallahi hayırlısı olsun diyorum. Güzel enerjiler çıktı totalde. Ben öyle ayrılık, küslük, hiç görüşmemezlik gibi bir şey de görmedim güncel enerjilerde. Vallahi güzel. Tabii ki her durumda olduğu gibi inişler çıkışlar var. Olur da zaten. Ee, ama genel olarak iki birbirini seven insan, iki birbirini e, çok farklı yerlere koymuş kafasında iki insan görüyorum burada. Hem eril hem dişilde. E, dilerim her şey gönlünüzce olur, hayırlısı olur. E, şu andaki enerjiler böyle. Yine bakacağız. Hiç merak etmeyin. Bu enerjiler sizleri güzellikle bulsun diyorum. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.